Davulcular.
Şimdi tabii artık yeni bir senaryo. Bakalım puanlama, hataya yer yok. Kim hata yapacak? Kim daha kuvvetli? Kim daha hırslı? Kim daha dikkatli? Kim daha motive? Ve kim daha çok istiyor? Bütün mesele bu. Ali Gürbüz hırsına yenilerek bir hata yapacak mı? Bu hatadan Mehmet Yeşil Yeşil faydalanacak mı? Yoksa hiçbir hata yapmadan süper bir taktikle Mehmet Yeşil Yeşil'i hataya zorlayarak, o hatadan faydalanarak bir galibiyet çıkartabilecek mi? Mehmet Yeşil Yeşil hayır, ben daha önce Ali'yi yendim, tekrar yenebilirim deyip güreşin bütün inisiyatifini ele geçirebilecek mi? Temposunu yükseltip Ali Gürbüz'ü hataya zorlayarak puanını alabilecek mi? Veya sırt aşağı bir yeniş çıkartabilecek mi? Bunların hepsi çoğaltılabilecek sorular. Hepsi mümkün. Teşekkür ediyorum. Mustafa Yalçın, aleykümselam. Orhan Okulu güreşin düzünde çok tempoluydu. Aslında temposunda çok bir şey kaybetmedi ama e, ihtarlar da verdirdi hem de iki tane Serhat Balcı'ya. Serhat Balcı sosyal medya hesabından eskisinden iyi dönüyorum demişti.
Bu güreş. Yani iki yumurtayı alın, havada çarpıştırın. Biri kırılacak, biri sağlam kalacak. Göreceksiniz. Bu onun gibi bir şey. Bu kırılanın zayıf olduğu anlamına gelmez. Birinin daha doğru bir pozisyon aldığını, daha doğru iş yaptığı anlamına gelir. Cevabı çok basit bu işlerin. Güreş bu. Yenmek, yenilmek. İkisinden biri bu iki sporcunun başına gelecek. Ali yana doğru boşa çıktığında Mehmet Yeşil Yeşil oraya kurnazca bir el attı. Ali de kurnazca bir şekilde tereyağından kıl çeker gibi oradan ayağı aldı. Hiçbir riske girmediler şu ana kadar. Mehmet Yeşil Yeşil orta kasnaktan tuttu. Koltuk altını gösterecek dedim ama o anda çift kasnakla dışarıdan tehdit edince Mehmet Yeşil Yeşil hemen geri kaçtı. Asla sıfır risk politikasıyla şu anda güreşiyorlar. Evet, Mehmet Yeşil Yeşil neden yere indi, dizlendi? Çünkü Ali o kadar kuvvetli tuttu ki orta kasnaktan göğsüyle önce vurdu, kopartamadı. Şimdi de çift kol yukarı arslıya şöyle bir kolu kopardı ve tekrar güreşi bağladı. Bir de daralıyor. Ama Mehmet Yeşil Yeşil kasnağı tuttu, dizlendi, oradan koltuk altını kesti. Ali Gürbüz paçayı yakaladı. Boyunduruktan da tuttu. Şimdi puan yakın mı? Ali Gürbüz düz kasnakta önüne doğru serpti. Mehmet Yeşil Yeşil boşa kaçtı. Kırkpınar'ın bir berintisi oldu mu? Hocam oradan çekil. Evet, güreş şu anda doranlaştı ama güzel bir rally izledik. Mehmet Yeşil Yeşil, Ali Gürbüz iki diz yere koyduğunda tekrar arkaya geçebilirdi ama orada Ali Gürbüz'ün dış kasnaktaki kolu tehdit etti ve bunu denemedi bile Yeşil Yeşil. Yeşil Yeşil tekten tuttu, sürdü ama kaçırdı. Ali Gürbüz orada bir anda kaydı. O kayması da onun işine yaradı. Şu anda Ali Gürbüz orta kasnağa tekrar durdu. Diz yerde. Mehmet Yeşil Yeşil tamamen yorulduğundan emin olmadan asla bir hamle yapmayacak Ali Gürbüz'e. Çünkü uzun kollarıyla ve karışık hamleleriyle ne yapacağını kestiremediği Ali Gürbüz'e bu noktada karışmayacağını adımın Halil olduğu kadar eminim.
Patron.
Kasnak kasnağa geldik mi? Bakalım burada neler olacak. Mehmet Yeşil Yeşil şu anda avantajı kolunun, Ali Gürbüz'ün kolunun, bakın göğsü nasıl yasladı orada. Ali o kadar kuvvetli tuttu ki Eğer o kol Ali Gürbüz'ün dışarıda olsaydı Mehmet Yeşil Yeşil'i çok kuvvetli bir şekilde öne doğru çekmeyi deneyecekti. Şimdi orta kasnakta dizlemeden bunu yaparsa başarılı olamayacak diye bir ifadeyi koyuyorum buraya Ali Gürbüz için. Muhakkak dizlenmesi lazım. Orta kasnağa şimdi dizlendi. Güreşi yere indirdi. Yeşil bilerek kolunu, sol kolunu Ali Gürbüz'ün dirseğinin orada tutuyor. Bu arada yukarıdaki tostları görüyor musunuz bilmiyorum ama kafalar da bu anda iyi çalıştı. Hakemler güreşi ortaya alsa bence iyi olur. Evet. Ali Gürbüz oradan budayabilecek mi? Paçayı tuttu. Budamaya gitti ama dizler yerde kısa kaldı. Paçağı yakaladı. Kasnaktan da yakalamak istedi. Paçayı bıraktı. Şimdi Mehmet Yeşil Yeşil paçaları geçirdi. Kasnakta paçada Ali Gürbüz. Hayır, paçayı bıraktı. Kasnakta bir ara kalmıştı ama o kadar hızlı bir güreş oldu ki anlatmak çok çok zordu. Hem Mehmet Yeşil Yeşil hem Ali Gürbüz. Ali Gürbüz'ün iki dizinin yerde kalması o pozisyonda Mehmet Yeşil Yeşil adeta şans oldu. Eğer iki diz yerde kalmasaydı bir hamlesi daha olacaktı orada Mehmet Yeşil Yeşil'i çok zorlu anlar bekliyordu. Bunu çok net söyleyebilirim. Bakın size bir tiyo. Bak her iki pehlivan yan bölgeye geçti. Yani her ikisinin göbeğini görmeye başladığınızda şuna dikkat edin. Hangisinin göbeği daha çok gidip geliyor? Oraya dikkat edin. Bu tiyoyu da benden kapmış olun. Yağlı güreş izleyicisini ben bu şekilde biraz geliştirmekte isteyen bir kişiyim. Yan yana geldiklerinde her ikisinin göbeğine, yani diyaframına, yani göbekle göğüs kafesi ortasına bakın. Abi Mehmet Yeşil Yeşil şöyle bir bakın, kasnaktan değil, kasnaktaki ipten ele dikkat edin. Mehmet Yeşil Yeşil'in kasnak ipinden şöyle bir tuttu. Bir anda bir çekti. Sol elle de Ali Gürbüz'ün sağ bacağına bir pençe attı ama Ali Gürbüz'ün sağ bacağı, yani nasıl söylesem bilemedim ama hani betonla yere bağlı gibi, iyi olduğunda onu yerden sökmek çok çok zor. Evet, bakıyoruz. Hangisi daha fazla yorgunluk belirtisi gösteriyor?
Bu arada Ali Gürbüz dizi yere koydu. Görüyorsunuz. El içeride, orta kasnakta. Mehmet Yeşil Yeşil o kola göğsüyle baskı yapıyor. Onun da kolu dışarıda. Ali Gürbüz'ün onu öne doğru serpmesini engellemek için o kolu oraya kilit olarak koydu. Ali Gürbüz çok zorluyor. Mehmet Yeşil Yeşil de Ali Gürbüz'ün o koluna göğsüyle bakın amansız bir şekilde basıyor. Öbür el Ali Gürbüz'ün paçaya gitmesini, topuğa gitmesini bloke ediyor Mehmet Yeşil Yeşil'in. Yani şu an hücum Ali Gürbüz'de, blokasyon Mehmet Yeşil Yeşil'de. Biraz sonra bir atraksiyon olmayacak. Güreş tekrar ayağa kalkacak ve kalkarken Ali Gürbüz acaba bir çapraz doldurabilir miyim diye düşündü ama Mehmet Yeşil Yeşil hala daha diri ve bu noktada sezileri açık. Göbeklere dikkat. Kimin daha hızlı gidiyor siz karar verin. Kimin daha çok gidiyorsa nabzı daha çok atıyordur. Daha fazla oksijene ihtiyaç duyuyordur. Evet, Ali Gürbüz'ün şöyle yüzüne bakıyorum. Biraz daralma belirtileri var Ali Gürbüz'ün yüzünde. Mehmet Yeşil Yeşil'in yüzünde bu yok ama Mehmet Yeşil Yeşil'in de diyaframında hızlı bir gidiş geliş var. Ali şu anda bakın pozisyon net. Her ikisini de izleyebilirsiniz. Her ikisinde de neredeyse eşit. Karar sizin. Hangisi daha yorgun? Bu arada Mehmet Yeşil Yeşil bir fake gösterdi. Ali Gürbüz yakaladı. Oradan bastırabilecek mi Ali Gürbüz? Butu yakaladı, orada kaçırdı. Mehmet Yeşil Yeşil atladı. Bu sefer tekten atladı. O indirdi. Ali Gürbüz karşılık verdi. Koltuk altından geçebilecek mi? Şimdi paçada Ali Gürbüz. İkisi güreşi ayağa kaldıracak mı? Şimdi Mehmet Yeşil Yeşil tekrar paçayı ele geçirdi. Çok güzel. Adeta minik birin mi güreşini izledik. Bu arada Mehmet Yeşil Yeşil kasnaktan şöyle bir tuttu. Paçaya doğru bir sahte pençe attı ama şöyle yüzlerine bakıyorum. Şöyle tam böyle orta merkezden bizde durduklarında şöyle kameraya tam böyle zoomlayacağım, her ikisinin de yüzünü izlemek istiyorum. Bazen o yüz ifadeleri çok şey anlatır. Biz de oradan çok şey çıkartabiliriz sizlerle beraber.
Ufak detaylar yüksek kaliteyi ortaya çıkarır. Evet bakalım mesajlar. Hadi Ali demiş Yılmaz Aslan. Halil Ebe, Nurgül Berge. Yo ben yeşil yeşil. Herhalde böyle bir aralarda sohbetler dönüyor. Evet, evet bu arada Yeşil tek daldı, havaya kaldırdı, yere indirdi, puanlayabilir mi? Oradan <laughs> kaçırdı Mehmet. Yeşil Yeşil. Mehmet Yeşil Yeşil. üç nokta diyor. Evet Mehmet Yeşil Yeşil buttan daldı. Ali Gürbüz oradan gerdandan Mehmet Yeşil Yeşil'i blok etmek çalışırken yere indirdi. Hakimiyet yok. üç nokta var mı? Var. Ama hakimiyet yok. Bakalım üç nokta üzerinden. Bu arada yönetmenlik değişmedi. Değişmeyen bir yönetmenlik var. üç puan teması var mı? Var. Bunlar bizim gördüğümüz. Bakalım hakemler ne gibi karar verecek?
Evet, saygıdeğer misafirler,
Ve Mehmet Yeşil Yeşil eli kalktı.
Yeşil yeşil tarih. Şerif Ali, tesisleri alalım. Şerif Ali, tesisleri alalım. Şerif Ali, tesisleri al. Şerif Ali. Şerif Ali. Şerif Ali.
Ya adam benden iki metre uzakta ya.
Şerif Ali, tesisleri al. Şerif Ali. Şerif Ali. Tesisleri al, tesisleri.
Tam hakimiyet getirin o zaman.
Şerif Ali, aşağı baksana. Tesisleri al, tesisleri.
Minderde bile puan yok. Minderde. Adam benimle tam orada ya. Ayıp be, ayıp.
Canlı Osman. Telsiz mikrofonları alalım. Normal telsizler. Evet, mikrofonu. Normal telsizler mikrofonu.
Ver, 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 ver. Ayıp, ayıp, ayıp be, vallahi ayıp ya. Var mı?